Herkese merhabalar sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Temmuz ayı açılımımızı yapmak için birlikteyiz. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olup beğeni ve yorum yapan arkadaşlarıma da kocaman kocaman teşekkürlerimi ve sevgilerimi sunuyorum. Evet sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım, Temmuz ayında aşk, ilişki, kariyer, eğitim hayatlarında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Temmuz ayı. Böyle şunu hemen şu kamerayı düzeltelim arkadaşlarım. Temmuz ayında neler yaşayacaklar? Aşk, ilişki, kariyer, eğitim ve iş hayatlarında neler olacak sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım? Bakalım bakalım. Terazi Burcu Temmuz ayı. Ayın biri itibariyle bakmaya başlayacağız arkadaşlarım. Evet, güzel tekliflerle karşılaşmış, böyle kendimizi iyi hissetmiş olabiliriz ayın biri itibariyle arkadaşlar. Güzel böyle hissettiğimiz, uzun süredir hissetmediğimiz kadar iyi hissetme olasılığımız çok yüksek. Ayın ikisinde böyle sürekli bir şekilde iletişim halinde olduğumuz, güzel haberlerin ardı ardına geldiği bir gün olma olasılığımız çok yüksek. Evet, ayın üçünde kaybettiğimizi düşündüğümüz bir para, geçmişteki bir ilişki, bir evlilik, neyse buralara biraz takılabiliriz ve kaybettiğimiz olaylara üzülebiliriz. Ama kart bize diyor ki arkadaşlar, geçmişi geçmişte bırak, yerine daha iyisini koyabilirsin. Bu arada şu an elimizde olanın kıymetini bilmek de kaybetmemizi engelleyebilir. Şu anki varlığına şükrettiğimiz şeylere dört elle sarılmamız gerektiği konusunda da bizleri uyarıyor arkadaşlarım. Kısacası bizim için değerli ne varsa onlara da dört elle sarılma zamanı, kaybetmek istemiyorsak. Ayın dördünde önümüzü göremiyoruz. Bakın elimiz kolumuz bağlı değil ama huzur istiyoruz, mutluluk istiyoruz. Biraz artık hayatla alakalı daha güzel şeyler olsun istiyoruz. Ve kart bize diyor ki biraz kafanı dinle, biraz sakinleş, önünü göremediğin hiçbir konuda hareket etme. Ve huzuru ara, huzur içerisinde oturmaya bak, biraz kafayı rahatlat, gerekirse meditasyon yap diyen bir kart aslında bir yerden sonra. Kendimizi rahatlatacağız ve kafamızı boşaltmamız gereken bir gün olma olasılığı çok yüksek olacak arkadaşlar. Ayın 5'ine geldiğimizde haber üstüne haber arkadaşlar. Beklediğimiz bir haber varsa o haberin geleceğini söyleyebiliriz. Güzel, hızlı, telaşlı haberler. Bu arada bu gelen haberlerin çoğuna da itimat etmeyin. Çünkü bakın atın arkası yok. Farklı kulaktan dolma farklı şeyler de gelebilir. Hızlı, telaşlı böyle sürekli bir haberleşmeler söz konusu olacak.
Bugün itibariyle ayın 6'sında böyle toplu paralar elimize geçiyor arkadaşlarım. Bu bir kredi olabilir, bir maaş olabilir, bir tazminat, bir nafaka gibi durum söz konusu da olma olasılığı çok yüksek. Ayın 7'sinde böyle bu para sonrasında bir kutlama yapıyoruz arkadaşlar. Sevdiğiniz insanlarla bunu kutlayacaksınız. Bu bir nişan olabilir, bir düğün olabilir, böyle bir yere katılma olasılığımız var. Ya da bu parayı kutluyoruz. Bu gelen haber sonrası bir gayrimenkul alım satımıyla alakalı bir durum da söz konusu olabilir. Bunu sevdiğimiz insanlarla kutlayacağımız bir gün olacak. Evet, ayın 8'ine geldiğimizde Kova, İkizler ve Terazi bizim kartımız. Birazcık daha böyle mantıklı hareket edeceğiz. Hataları görmezden gelemeyeceğiz. Kendi özgürlüğümüze birazcık daha önem vereceğiz arkadaşlarım. Ya da hayatımızda böyle biri varsa bu kişiyle alakalı durumlar gündemimiz olabilir arkadaşlarım. Evet, ayın 9'una geldiğimizde denge hayatımızın olmazsa olmazı olacak arkadaşlar. Her konuda dengeyi çok iyi sağlamamız gerekiyor. Alma verme dengesi hayatımızda çok önemli yer tutacak. Bu ilişkilerimizde de aynı şekilde, iş hayatımızda da aynı şekilde olması gerektiği gibi olacak arkadaşlar. İş hayatımızda gereğinden fazla sorumluluklar almamaya çalışalım. Yeterince sorumluluk alalım. İlişkilerde de insanların bize davrandığı kadar iyi davranalım. Onlar bir adım geliyorsa bizler de bir adım gidelim arkadaşlarım. Evet, ayın 10'una geldiğimizde ermiş kartı böyle kendi içimizde kendi kendimize bazı şeyleri sorun düşüneceğiz, taşınacağız arkadaşlar. Kendi içimize döneceğimiz bazı durumları artık kendi içimizde halletmeye çalışacağımız bir süreç içerisine gireceğiz arkadaşlar. Özellikle bu parayla alakalı, toplu parayla alakalı durumlarda böyle daha çok böyle ne yapacağımıza karar vereceğimiz bir süreçten geçiyor olacağız. Evet, ayın 11'inde adaletle alakalı durumu olan arkadaşlarım bir mahkemelik bir durumunuz varsa buralardan güzel haberler söz konusu olacak. Ya da böyle hayatımızın hangi alanında adaletsizliğe uğradığımızı düşünüyorsak oralardan güzel adaletin yerini bulacağını, oralarda gerçekten istediğimiz adaleti sağlanacağını bize müjdeleyen bir karttır. İkili ilişkilerde, arkadaşlıklarda ya da haksızlığa uğradığımız bir durum varsa buralarda adalet yerini bulacak. Evet, ayın 12'sinde güçlüyüz, kuvvetliyiz, cesur adımlar atacağız arkadaşlar. Belki bir yatırım yapacağız, belki o parayı iyi değerlendireceğiz, belki de hiç cesaret edemeyeceğimiz bir konuda adım atacağız. Yeni bir işe girmek, yeni bir ilişkiye başlamak, hoşlandığımız biri varsa o kişiye açılma gibi durumlarımız olabilir. Ama güçlü, kuvvetli böyle adalet çerçevesinde atacağımız adımlar olacak ve güzel sonuçları da beraberinde getirecek arkadaşlar. Ayın 13'üne geldiğimizde biraz bizi sinirlendiren durumlar, insanlar söz konusu olabilir. Kart bize diyor ki eğer böyle bir durum söz konusuysa arkadaşlarım dikkatli olmakta yarar var. Özellikle geçmişe bakıp geçmişte olan olaylara takılı kalmamak, oralara bakıp bakıp sinirlenip bugüne yansıtmamak gerekiyor arkadaşlar. O yüzden sakin olmamız gereken bir gün olacak. Evet.
Ayın 14'üne geldiğimizde para yedilisi diyor ki hayatımızla alakalı bizi hayal kırıklığına uğratan durumlar söz konusu. Bu parasal olarak, yatırımsal olarak ya da ilişkimizde bizi memnun etmeyen durumlar söz konusu olabilir. Emeğimin karşılığını alamıyorum, ben bunları hak etmedim diyebiliriz. Kart bize diyor ki eğer böyle bir durumdaysak hani ektik, evet emek verdik, belki emeğimizin %100'ünü alamayabiliriz ama birazcık daha zamana ihtiyacımız var. Birazcık daha emek vermeye devam edelim. Evet %100'ünü alamayabiliriz ama %50'sini, %60'ını, belki %80'ini alma olasılığımız var arkadaşlar. Hala kaybedilmiş bir durum yok. Evet, hayatımızda sağlam bir şeyler oluyor. Bu iş hayatımızla alakalı bir patronun bize desteği, bir babanın bize bir desteği olabilir, ailemizin bize olan bir desteği olabilir. Kendimizi iyi hissedeceğiz. Bu arada bazı arkadaşlarım evlilik isteği içerisinde bulunabilirler. Bir nikah, bir düğün gibi durumlarda söz konusu olabilir arkadaşlarım ayın 15'inde. Ayın 16'sında hayatımızla alakalı bir dönüm noktası yaşayacağız artık. Bir şeyleri artık yoluna koymaya çalışıyoruz arkadaşlarım. Hayatımızda o kadar keskin kararlar alacağız ki böyle bizim hayatımızın bundan öncesi ve bundan sonrası olacak. Bunun yanı sıra bu güçlü, kuvvetli duyguları da gösterir. Bu güçlü bir sevgi olabilir. Bu kişi belki de hayatımızda sağlam olarak gördüğümüz bir sevgilimiz, bir eşimiz olabilir. O kişiye karşı da böyle güçlü duygu hissetmemiz söz konusu olabilir. Bu güçlü bir sevgi olabileceği gibi güçlü bir nefret de söz konusu olabilir bu arada. Yani bir şeye karşı böyle sinirlendiğimiz, öfkelendiğimiz ve güçlü duygular içerisinde olduğumuzu söyleyebilirim. Bu ikili ilişkilerde de olabilir. Özel hayatımızla alakalı, iş hayatımızla alakalı bir durumda olabilir. Aile içerisindeki bir büyükten kaynaklı bir durumda söz konusu olabilir. Ayın 17'sine geldiğimizde arkadaşlarım, ayın 17'sinde değil mi? 4, 8, 12, 16. Evet, ayın 17'sinde sıfırdan bir şeylere başlıyoruz arkadaşlar. Ama kart bize diyor ki evet sıfırdan bir şeylere başla ama önünü göremediğin hiçbir konuda adım atma diyen bir kart. Özellikle sıfırdan başlayacağımız her konu daha mantıklı, daha iyi ayağımızın yere sağlam basar olması gerekiyor. Çevremizdekilere de mutlaka kulak verelim, mutlaka dinleyelim arkadaşlarım. Evet, Koç, Aslan, Yay burcunun kartıdır. Hızlı telaşlı haberlerdir, güzel haberlerdir, temiz haberler bize ulaşma olasılığı çok yüksek. Ya da bazı arkadaşlarım artık hayatıma yeni biri girsin, artık hayatımda istediğim sevgiyi, hak ettiğim sevgiyi alayım diyerek hareket edebileceğimiz durumlar söz konusu olabilir. Ya da beklediğimiz bir haber varsa o haberin geleceğini de söyleyebiliriz arkadaşlarım. Evet, ayın 19'una geldiğimizde bir konuda kendimizi haklı göreceğiz ve bunun mücadelesini vereceğiz. Kart bize diyor ki hangi konuda kendini göstermeye çalışıyorsan, hangi konuda savaş veriyorsan buralarda zaten haklı olan sensin ve diğerlerine karşı da bu haklılığını göstereceksin. Bir iş hayatımızla alakalı mülakata girecek, sınava girecek olan arkadaşlarım varsa burada da mutlak bir başarıdan söz edebiliriz.
Ama bir kişiyle mücadele ediyorsak buradaki mücadelemizde bakın kazanıyoruz arkadaşlarım. Bu özel hayatımızla alakalı olabilir, iş hayatımızda birileriyle mücadele etmek durumunda kalabiliriz ya da hayatımızın genel hayatımızda birileriyle mücadele ediyorsak o kişiye karşı evet verdiğimiz emeklerin karşılığını alacağız. Eğer gerçekten haklıysak haklılığımızı sonuna kadar savunacağız ve bakın herkese karşı verilmiş bir zafer var. İş hayatımızda da kendimizi göstereceğimiz, özellikle de sınava girip sınavı hak ettiyseniz ya da mülakata girip mülakatı kazanacağınız anlamına geliyor. Birçok kişiyi böyle geride bırakıp bir zafer elde edeceğiz arkadaşlar. Bu arada devlet dairesinde işe girecek olan arkadaşlarım için de müjdeli haberler büyük ihtimalle yolda olacak arkadaşlarım. Sınava giren arkadaşlarım da birçoğunda güzel başarılar söz konusu olacak. Ayın 21'ine geldiğimizde evet mücadelemizi verdik. Bir tartışmanın içinde bulabiliriz hemen sonrasında. Zafer kazandığımız bir konuyla alakalı hala mücadele etmeye devam edeceğiz. Kart bize diyor ki her konuda mücadeleyi bırakmazsan zaten kazananı sensin diyor. Bakın burada kazanan yine sizsiniz arkadaşlar. Verdiğiniz her türlü mücadelede açık ara herkesin önünde olacaksınız. Ayın 22'sinde bolluk, bereket, zenginlik. Bu arada iş hayatımızda ya da yatırım yapacak, yeni bir işe başlayacak arkadaşlarım varsa burada da güzel gelirler elde edecekler. Evliyseniz, çocuğunuz yoksa çocuk istiyorsanız güzel müjdeli haberler söz konusu olabilir. Güzel böyle bolluğun, bereketin hayatınıza aktığı, hem iş hayatınızda hem özel hayatınızda hem de genel hayatınızda kendinizi iyi hissettiğiniz bir döneme giriyorsunuz arkadaşlarım. Evet, ayın 23'ünde arabayla alakalı gündemler söz konusu olabilir. Bir yerden bir yere gidebilirsiniz, bir yerlere seyahat edebilirsiniz, arabanızı satabilirsiniz, bakımını yaptırabilirsiniz, yeni araba alabilirsiniz. Veya bazı arkadaşlarım için şey de var, şunu da söylemeden geçmeyeyim. Hayatımızın kontrolünü kendi elimize alıp bu hayat benim, artık bu hayatı ben istediğim gibi yaşayacağım diyeceğimiz bir dönemden de geçeceğiz arkadaşlar. Ayın 24'ünde hava durumu biraz değişiyor. Çok fazla aldığımız sorumluluklar biraz altında ezilmemize neden olabilir. Kart bize ne diyordu ilk baştan beri? Dengeli ol, alma verme dengesini mutlaka sağla. Herkese karşı bir sınırın olsun ve dikkatli ol diyordu. Kart biz ne yapıyoruz peki? Her konuda evet ilerliyoruz ama bir yerden sonra önümüzü göremediğimiz durumlar söz konusu olabilir. Kart bize diyor ki arkadaşlar gereksiz sorumlulukları almayın. Biraz dikkatli olun. Geleceğinizi, önünüzü görmek istiyorsanız çok fazla sorumluluğunuz varsa bir kenara bırakın. Tek tek sorunları ele alıp işleyin ya da sorumlulukları tek tek yerine getirin diyen bir kart.
Evet, ayın 24'üydü değil mi? 4, 8, 12, 16, 20, 24. Evet. 25'ine geldiğimizde bu tartışmalar sonrası biraz kendimizi haksızlığa uğramış, sırtımızdan vurulmuş, bıçaklanmış olarak hissedebiliriz. Ama kart bize diyor ki artık yaşadın yaşayacağını, verdin mücadeleni, kazanan sensin. Artık her şey geride kaldı. Tünelin sonuna geldik. Aydınlık bizi bekliyor arkadaşlar. Işığı göreceğiz. Ve evet, bakın <laughs> hemen hava durumu değişti. Gördüğünüz gibi sevdiğimiz insanlarla bunu kutlayacağız. Birazcık böyle kendimizi kötü hissetsek de ertesi gün hava durumu değişiyor. Ayın 25'inde, pardon 26'sında sevdiğimiz insanlarla bunu kutlayacağız arkadaşlar. Bu bolluk, bereketi kutlayacağız. Hemen sonrasında artık böyle dinlenme moduna alacağız kendimizi. Ayın 27'sinde böyle daha çok dinlenmeye odaklanacağız. Kendimize zaman ayıracağız. Sosyalleştiğimiz bir günün sonrasında kendimize bakacağız, düşüneceğiz, taşınacağız, planlar yapacağız. Ama bunu yaparken de bir B planımız mutlaka olsun arkadaşlarım. Ve bolluk bereket gelince tabii istediğimiz bir şeyin de yerine gelmesi çok kolay olacak. Ayın 28'inde özellikle çok istediğimiz bu ev olur, araba olur, bir ilişki olur, bir evlilik olur. Hayatımızda ne istiyorsak arkadaşlarım buralarda güzel gelişmeler söz konusu olacak. Özellikle de böyle istediğimiz bir şeye sahip olacağız. Bir toka bile olabilir, bir ayakkabı bile olabilir arkadaşlarım. Çocuğumuz varsa çocuğumuzla alakalı güzel gelişmelerde, güzel mutlu haberlerde alma olasılığımız çok yüksek olacak arkadaşlar. Ayın 29'unda hayatımızla ilgili ne kadar güzel kararlar aldık diyeceğiz. İki karar arasında kalan arkadaşlarım için de en doğru kararı alacaklarına ve bunu da uygulayacaklarını söyleyebiliriz. Güzel gelişmeler söz konusu olacak. Ayın 30'unda bir konuda kendimizi daha çok geliştirmemiz gerekiyor. Eğitimlere katılabiliriz. Artık böyle ne yapıyorsak, İş hayatımız, özel hayatımız, okul hayatımız, eğitim hayatımız, genel hayatımız ne yapıyorsak arkadaşlar her şeyi düşünün. Buralarda artık çıraklıktan ustalık dönemine geçme zamanımız. Daha çok çalışıp daha çok emek verip artık daha ustaca hareket etmemiz gereken bir döneme giriyoruz. Çünkü aldığımız karar bunu gerektirecek. Belki bilmediğimiz bir şey öğrenmek için bir eğitim almak isteyebiliriz ya da kendimize yatırım yapabiliriz. Hiçbir şey yapamıyorsak böyle yüzümüze gözümüze bir botoks yaptırırız, belki bir bakım yaptırırız ya da daha çok çalışmamızı gerektirir, daha çok para kazanmamız gereken durumlar söz konusu olabilir. Ne yapıyorsak daha çok kendimizi ustalaştırmamız gerektiği konusunda bizleri uyarıyor. Evet, ayın geneline şöyle baktığımız zaman özellikle ikili ilişkilerde problem yaşayan, haber bekleyen arkadaşlarım buralarda güzel haberler sizlerle beraber olacak. Bazı arkadaşlarımsa gitmeyen bir şeyi artık sonlandırıp yerine daha iyisini alacaklarını söyleyebilirim. Bu bir ilişki olabilir, bu bir iş olabilir. Patronla alakalı, iş yeriyle alakalı mücadele ettiğimiz ya da ikili ilişkilerde mücadele ettiğimiz, ailede eril figürlerle ilgili böyle mücadele edip zafer kazanacağımız durumlar söz konusu olacak. Sağlamlık geliyor, toplu para geliyor, her şey çok yolunda.
Arabayla alakalı, hayatımızın gidişatıyla alakalı artık yön değişikliği ve başarı da bizleri bekliyor olacak arkadaşlarım. Evet, Terazi Burcu arkadaşlarıma melek kartlarımın mesajı nedir? Terazi Burcu arkadaşlarıma melek kartlarımın mesajı nedir? Geçmiş şifası. Geçmişinle barış, onu şifalandır. Şu anda yaşadıklarının kökeni geçmişinde yatıyor. Neydi arkadaşlar? Bakın şurada bir kart vardı. Hemen göstereyim. Geçmişe bakıp bakıp sinirleniyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet. Kılıç Prensi. Yani geçmişte olanları bırakıp artık geçmişi şifalandırma zamanı. Biraz da destekli bir şey oldu aslında. Geçmişinle barış, onu şifalandır. Şu anda yaşadıklarının kökeni geçmişinde yatıyor dedi melek kartları. Evet sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın.